Merhaba, ben Şahin Aksankur. Bugün sizlere ln x'in türevinin bir bölü x'e eşit olduğunu ters fonksiyonu kullanarak, ters fonksiyonda türev kuralını kullanarak ispatlayacağım. Şöyle ln x fonksiyonumuzun türevinin ne olduğunu göstereceğiz. Bunun için önce ben şundan faydalanacağım. Ters fonksiyonun türevini biliyor olmanız lazım ki ilerideki videolarda ters fonksiyonun türevinin ne olduğunu ben size ispatını yapacağım. Ee, en son videolarımda ln x'in türevini ispatladığım için farklı bir yöntem olarak bunu da kullanıyorum. Aslında ters fonksiyonu gösterdikten sonra bunu yapmayı planlamıştım. Ancak ln x'in bütün türev alma metotlarını peş peşe göstermek adına bunu yapıyorum. Şimdi ters fonksiyonun türevi bir bölü f'in türevi f eksi bir x'tir. Şimdi buna göre ben şöyle yapacağım. F eksi bir x'i yani ters fonksiyonu ben ln x olarak tanımlıyorum. Bu durumda fx ne olur? Fx ln x'in ters fonksiyonu olduğuna göre e üzeri x olur. F'in türevi, fx'in türevi ne olur? Yine e üzeri x olur. Çünkü e üzeri x'in türevi arkadaşlar kendisidir. Dolayısıyla ben ters fonksiyonu tanımladım ln x. Fx'imiz e üzeri x oldu ve f'in türevi de e üzeri x oldu. Burada her ikisini de kullanacağım bunların. Şimdi ters fonksiyonumuz neydi? F'in f eksi bir x şimdi türevi eşittir bir bölü f'in türevi f eksi bir x'te. Şimdi biz ne bulduk? F'in türevi x e üzeri x'ti. F eksi bir x'te ln x'te, öyle değil mi? Şimdi bunları yerlerine yazalım. F eksi bir x'in türevi dedik. Bu ne demek? Ln x'in türevi, zaten aradığım şey bu. Eşittir bir bölü f'in türevi x nedir? E üzeri x. Yani bu ifade e üzeri f eksi bir x'tir. bir bölü f eksi bir x ne? O da ln x. bir bölü e üzeri ln x. Bu ne demek? Ln x'in türevi demek ki bir bölü e üzeri ln x'e eşitmiş. E üzeri ln x nedir? X'tir. Dolayısıyla bu ifade bir bölü x'e eşit olur. Yani ln x'in türevi bir bölü x'tir. Bu da bizim ln x'in türevinin bir bölü x'e eşit olduğunu gösterdiğimiz üçüncü ispat yöntemi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.